Merhaba arkadaşlar, burası Galia Türkiye, Galia Paslanmaz Çeki Demirleri Montaj Merkezimiz. Montaj bandındaki aracımız iki bin yirmi dört model Ssangyong Torres arkadaşlar. Torres yeni bir kasa, yeni bir araç. Bu montajımızda müşterimizin beyanı doğrultusunda on üç pin elektrik tesisatı uygulaması yaptık. Tabii müşterimiz tel karavan çekeceğini beyan ettiği için olmazsa olmazımız CANBUS modülümüzün montajını da şu an Hüseyin Ustam gerçekleştiriyor. Diğer videolarda da belirtiyorum arkadaşlar, CANBUS modül montajımız mutlaka ve mutlaka sudan uzak olmalı. Dolayısıyla biz de bunu, e, aracın diğer elektronik komponentlerinin yanına, yani su almayacak noktalardan bir yere montajını gerçekleştiriyoruz. Hüseyin Ustam montajı tamamlamak üzere son, e, kontrollerini de yapacaklar. Hatta testerımız da bağlı şu anda. Çeki demirimiz kullanıcısına hayırlı olsun. Aracını da sağlıklı günlerde kullansınlar diyoruz.